<clears throat> Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Burada arkadaşlar dua kitaplarından okuyacak olduğumuz dualar var. Bunları sizlere elimden geldiği kadar okumaya çalışacağım sevgili dostlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet sevgili din kardeşlerim. <clears throat> Yatarken okumalarında ise dünya belaları ve musibetleri kendilerinden uzaklaştırılır ve selametle emniyette olurlar demek olur vesselam. Not: bu dualar hakkında çok geniş bilgi bulunan Peygamberimiz Dilinden Dualar ve Faziletleri isimli 480 sayfalık kitabımıza bakmanız sizin kendi menfaatinizedir. Tavsiye etmek bizden, görmek sizdendir efendim. Evet, korkuları gideren dualar. Hasbiyallahu ve nimel vekil. Evet, stres, sıkıntı, bunalım anında dua. Sıkıntıya düşen, stres ve bunalıma giren şöyle dua eder. Allahu Allahu Rabbu Rabbi la üşrikül bihi şey'a. Manası benim Rabbim, sahibim Allah'tır. Allah ona hiçbir şeyi ortak tanımam. Stresli ve sıkıntılı kimse ise bu duayı 3 kere okumalı ve üçer üçer okumaya devam etmelidir. Yani Allahu Allahu Rabbi la üşriku bihi şey'a. Yine sıkıntılı anlarda yine Hazreti Peygamber aleyhisselam sıkıntılı anlarında şöyle dua ederdi. Ya Hayyu ya Kayyum bir rahmetike estaisu. Manası ey Hay ve Kayyum olan Allah'ım, rahmet ve merhametinle yardımını diliyorum demektir. Efendimiz var gücüyle dua ettikleri zaman Ya Hayyu ya Kayyum derdi. Hazreti Yunus Peygamber'in duası. Hazreti Yunus Peygamber'in duası da sıkıntı ve stresleri gideren dualardandır.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hazreti Yunus peygamber balığın karnında o sıkıntılı anında bu duayı okumuş ve balığın karnından o dehşetli stresten kurtulmuştur. Bu dua dahi 3 veya 7 kere okunur ve okumaya devam edilir. Bu dualar topluca dahi okumaya devam edilir. Kederli anlarda okunur. Allahu Rabbi la şerike leh. Allahu Rabbi la şerike leh. Allahu Rabbi la şerike leh. Manası benim Rabbim, sahibim, koruyucum Allah'tır. Onun şeriki, ortağı yoktur. Kederli, stresli kimseler bu duaları 3 kere, 7 kere veyahut da 100 kere dahi okuması derdinin çabuk gitmesini sağlar. Dualar sıkıntıların gitmesine kadar devam edilir. Yani kısacası devamlı okuyacaksın. Yasin-i Şerif nasıl okunur? Yasin-i Şerif okumak isteyen bir Müslüman önce güzelce bir abdest alır. Namaz abdesti aldığı gibi bir abdest. Mümkünse herhangi bir zorluk ve zorlanma yoksa kıbleye karşı oturmalı ve dizleri üzerinde namazda oturur gibi oturmalı. Güzelce derli toplu bir giyimle oturmalı. Cenab-ı Allah'ın huzurunda ibadette bulunduğunu düşünmelidir. Bu şekilde hareket etmek dualarının kabul olmasını ve hacetlerin, arzu ve dileklerinin gerçekleşmesini sağlar. Güzelce oturduktan sonra Bismillah diyerek kitabını açarak Eûzü Besmele çeker. Yani Eûzü Billahi Mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim der ve Yasin suresini sonuna kadar okuyup bitirir. Yasin okurken hiç konuşmaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim okunurken hiç kimseyle konuşulmaz. Yasin-i Şerif bitince Sadakallahül Azim deyip Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha der ve Besmele ile Fatiha suresini okur. Böylece Yasin okuma vazifesi bitmiş olur. Şayet okuduğu Yasin-i Şerif'in sevabını ölmüşlerinin ruhlarına bağışlamak isterse El Fatiha demeden okuduğum Yasin'in sevabını önce Peygamberimizin ruhuna hediye eder, sonra ölmüşlerinin ve istediği kimselerin ruhlarına bağışlayabilir. Zaten Yasin-i Şerif sonunda bu konu ile ilgili örnek bir dua bulunmaktadır. Bu dua Yasin-i Şerif bağışlama duası adı ile arka sayfada 134. sayfada yer almış bulunuyor.
Mezarlıkta diyor Yasin nasıl okunur? Kabir ziyaretlerinde mezarlıkta Yasin-i Şerif okuyan kimse kabrin başucuna oturarak okumalıdır. Yasin bitince sevabını bağışlarken, yani Yasin-i Şerif'i bağışlama duası okurken ilave olarak burada ve bu kabristanda yatan iman ehli olan Müslümanların ruhlarına da hediye ettim, vasıl eyle ya Rabbi demelidir. Yasin suresini okumanın çok pek çok sevabı vardır. Bu konu ile ilgili Peygamberimiz pek çok hadisi şerifi ve pek çok müjdesi bulunmaktadır. Bağışlama duası demek okunan Yasin'in ve Kur'an surelerinin sevabını ölmüşlerinin ruhlarına hediye etmek, bağışta bulunmak demektir sevgili dostlar.
Geldiler.
Böylece hem Kur'an okuyan okuduğu Kur'an'ın sevabını nail olur, erer, hem de ölmüşleri okunan Kur'an'ın sevabından fayda ve yararlanmış olur. Böylece hem okuyan hem de ölmüşleri aynı şekilde, aynı oranda ortak sevaba ererler demek olur. Hiçbirinin de sevabı eksik olmaz. Allah'ın rahmet ve merhameti çok geniştir. Not: Bu duaların derin ve daha geniş açıklamasını öğrenmek ve yararlanmak isteyenler Peygamberimizin mübarek dilinden Dualar ve Faziletleri isimli 480 sayfadan oluşan kitabımıza bakabilir. Huzur ve sağlık Allah'ın yardımıyla gelir. Dua Allah'tan yardım istemek demektir. Vesselam. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun.